Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın spor hocası ile birlikte paylaştığı özel bir görüntünü yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun her zaman fiziğine ve güzelliğine ve her zaman önem veren güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.